Yağmur, Yaprak. Ne yapıyorsunuz kızım?
Oyun
Bak size ne getirdim. Çok güzel dondurmalar getirdim.
çok güzelmiş.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Ben bunu alacağım.
Tamam, al sen onu. Kardeşininkini aç. İlk başta kardeşininkini aç.
Tamam.
Patlayan şekerli olan, pardon, ne o? Patlayan şekerli miydi?
Tamam. Evet, patlayan şekerli.
Tamam, patlayan şekerli dondurmayı yaprağa veriyoruz. Diğerini de Yağmur'a vereceğiz. Tamam kızım, sana abla açıyor. Dur bir dakika. Hadi bakalım, ver ablası onu.
Evet, al bakalım Yaprak, şimdi kendini de açacağım.
Oo, çok güzel. Bakayım bir. Patlıyor mu ağzında? Hı, söyle bakayım. Hadi bakalım Yağmur, sen de aç.
Evet, kendi dondurmamı da açtım. Bakayım tadına.
Wow. Hadi onu da çöpe at bakalım. Çöpe at hemen.
Tadı çok güzel mi?
Yalnız bir şey söyleyeceğim Yaprak, bana bak. Dondurma yerken su içmeyi unutmuyorsunuz, tamam mı? Yoksa hasta olursunuz. Karışmam ona göre, tamam mı?
Efendim babacığım?
Su içmeyi unutmuyorsunuz, tamam mı? Yoksa hasta olursunuz.
Tamam baba. Tamam.
Hadi ben gidiyorum. Güzel güzel dondurmalarınızı yiyin. Suyu içmeyi unutmayın, tamam mı bak?
Tamam baba, sen merak etme, biz su içmeyi unutmayız.
Bir daha söylüyorum, uyarıyorum sizi. Uyarıyorum sizi, yoksa boğazlarınız biliyorsun ne olacağını.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım, güzel güzel eğlenin. Aa, o da ne Yağmur? Öksürüyor musunuz siz?
Ya evet baba, öksürüyorum.
Kızım, su içmediniz mi dondurmadan sonra?
Aa baba, su içmeyi unuttuk. <laughs>
Aa, Yaprak sen de mi içmedin? Niye içmediniz kızım suyu? Ben size demedim mi hasta olursunuz diye?
Unuttuk baba.
He Yaprak?
Baba bir de üşüyorum.
Ne, üşüyor musunuz?
Evet. <laughs>
Eyvah eyvah, siz hasta olacaksınız galiba. Yaprak.
Baba buraların hep tahriş olmuş.
Dur bakayım bir dur. Aa, sanki birazcık ateşiniz çıkıyor. Boğazlarınız tahriş mi oldu yoksa?
Evet, buralarım çok acıyor.
Ya gördün mü? Öksürünce öyle oluyorsunuz. Tamam gördüm. Dur bakayım, senin boğazlarında öyle oluyor mu? Sen öksürüyor musun Yaprak?
Boğazım acıyor baba.
Tamam. Dur bir dakika dur. Ben şimdi sizi sıkı sıkı bir sarayım. Ondan sonra size güzel bir su vereyim, tamam mı?
Tamam.
Birazcık rahatlayın siz. Dur kızım dur. Suyu getirdim. Al bakalım Yağmur. İç şunu kızım. Biraz kendinize gelin ya. Bak ben size söyledim. Dondurma yerken su içmeniz gerekiyor. İçmezseniz hasta olursunuz dedim. Al kızım, sen de hemen iç. Çabuk iç kızım. Aferin size. İşte dondurmadan sonra bunu yapmanız gerekiyordu sizin. Ya dinlemediniz beni, bak gördünüz mü, hasta oldunuz.
Evet baba, unuttum.
Tamam neyse. Tamam. Hadi ver Yaprak. İçtin mi? Biraz daha iç. Azıcık daha içmen lazım. Hadi Yağmurcuğum bitir onu kızım. Aferin sana. Tamam. Tamam dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika. Alacağım.
Sanki biraz daha iyi oldum.
Tamam. Şimdi ben size güzel bir de sarayım böyle, tamam mı?
Tamam.
Kendinize geleceksiniz. Evet çocuklar, şimdi nasılsınız?
Baba, evet biraz daha iyi.
Biraz daha iyisinizdir inşallah.
Ben baba, ben biraz daha ısındım ya.
Yaprak. Değil mi? Yaprak sen nasılsın kızım, iyi misin?
Evet. Hı, iyiyim.
Tamam, çok güzel. Böyle bekleyin birazcık, tamam mı kızım?
Tamam.
Kendinize gelirsiniz. Bir daha da sakın dediğim gibi dondurmayı susuz yemiyorsunuz, anlaşıldı mı?
Tamam baba.